Arkadaşlar YouTuber'lar komik anlar 163 Kozmik Karınca Doh Barışçı Vural Yeso Mezarcı Egoist Turaç izliyoruz. Let's go. Like, abone. Önemli.
Videoya başlıyoruz ama ben her videoda ben giriş yapıyorum. Bir kere de sen ezberlediysen benim YouTube girişimi yap. Hadi. Hadi hadi.
Bunu söyleyeceksin diye çok korkuyordum.
Hadi.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Heh.
Ben bayağıdır videolarını izlemiyorum senin.
Bayağıdır mı? Ben yaklaşık 3 seneden beri aynı girişi yapıyorum.
Hayır be, kaşar değil o.
Peynir
Peynir.
Tamam,
Tamam, kaşar ne?
Kaşar da peynirdir abi.
Kerim Yaman değil mi lan o?
Kaşar da bir peynirdir. Yeis de bir peynir. Yeis de bizden.
Ben peynirsem sen de.
Ben peynirin önünde gidiyorum.
Sabah acıktığımda gel de tostun arasına koyayım seni. <laughs>
Ya abi çifte kaşar.
Şurayı çeksene. Bak şimdi ne yapacağım.
Tesla videolarını izliyorum burada Kozmik Karınca'nın. İmreniyorum. Zenginlik işte güzel oluyor tabi.
Barış.
Ailen içindeydin. Ayağımın altı çok kötü acıyor.
Bir şey diyeceğim. Oradan düşsen ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Ünlü düşmesi.
Ay. Şu espriden sonra ünlü düşmesi abi.
Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut.
Aynen. Yiğit sen buradan düşsen ne olur biliyor musun?
Hayır, bilmek de istemiyorum. Söyleme.
Sor sadece.
Bana ne abi?
Bir şey demeyeceğim.
Abi ne olur? Ne olur abi?
Mal kayboldu.
Arkadaşlar.
Ben Barışçı'yı gülüyorum.
Şaka bitti. Şaka bitti. Şaka bitti. Bulut şaka bitti mi?
Bitti abi.
Şaka bitti. Şaka bitti. Bir tane malzeme alacağız. Şaka bitti yani.
Verdi garanti.
Yok yok şaka yok. Şakası yok bu işin. Onunu tut. Ne?
Oha. Oha.
Oha.
Birini baydım kaldırıyordu.
Ananı sikeyim.
Turaç gidersen bomba atarım sana.
Nereye?
Sen bir şey diyeceğim. Niye tenha tenha yerlerden götürüyorsun beni?
Abi niye bizi tenha?
Abi bir şey söylemek istiyorum. Burada Yeiso'ya sürekli kız takipçileri, tamam mı? Böyle bir yanaşmaya çalışıyor. Kendini üstten satıyorlar. Yeiso'yu dediğim belli olmasın. Şaka lan, hiç alakam yok.
Tenha yollardan götürüyorsun. Mi? Ne olacak?
Oo, seksi bir dans.
Sen tekli tekli aça aça bir tane malzeme al, ben de seni öpeceğim.
Şey, sen ne demiştin?
Ne demiştim? Eğer tekli tekli açarsan seni öpeceğim.
Oy!
Şimdi elimi öpeceksin, intikam zamanı. Gün intikam zamanı.
Çok pozitif. Her zaman söylüyorum bunu. İade edeceksin.
Harbiden biat ettim.
33 oldu, 33
Sen şeye
level mı düşüreyim kardeşim senin için?
Tamam da hani level düşürme olmaz ki böyle.
Aa, geldi.
Biraz az çek de düşürelim. Hani az çekerse çok gittin ya, o da az çeksin.
Ay.
Konuşun siz, nerede ya bu adam deyin.
Allah Allah, nerede bu Barış abi ya? Nerede bu adam?
Nerede ya? Bu adam? Barış abi nerede?
Bak bak bak. Nerede lan bu? Koyayım Barış abi demeyeceğim, Barış abi demeyeceğim. Ulan bu son adam nerede diyeceğim pezevenk. Küfür edin biraz, biraz da küfür edin. Nerede ya bu deyin. Bir de küfür edin.
Ya nerede bu ya? Gevşek ya.
Oha koyayım, böyle küfür mü olur? Dur. Arkadaşlar bu şovu unutmayın. Allah! Ya! Ya! Ya Allah! Bak bak.
Bu olmamış olsun ya.
Uçaktaki donu kırmızılar toptan militariye gel.
Ne?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kırmızı ya. Ben şeyi biliyorum. Sen kırmızı şortlu, sen var ya çok tehlikeli adamsın ha diye bir şey biliyorum ama.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Yiğit abi.
Villadaya gelin, Villadaya. Çatıya çık, Villada'nın çatısına gel.
Villada ne koyayım? Elini güzel ya.
Götünden s**eceğim senin, gel.
Adam Villada'ya girdi.
Bizim George Pool vakası gibi oldu.
Ay dur bekle bekle, tamam ciddiyim aga, ciddiyim. Arkadaşlar bugün Villada'ya gidiyoruz.
Karl içinden geçeceğim oğlum.
Allah tava atalım.
Evet. Baya baya la.
Kaç var senden?
Barış neler yapıyor ya? Oğlum bu neydi lan? Çok iyi bu arada.
Ucu yok işte ya.
Ucu mu?
Ucu almamız lazım.
Menba burada, Uzi burada.
Lan ben ne yapıyorum ya?
Uzi burada.
Ha lan Uzi buradaydı.
Gel gel Uzi'yi uyandıralım.
Royal Pass var. Yersen.
Kardeşim bize ucu lazım. Abi bana Royal Pass al abi. Uzi abi Royal Pass al abi.
Şu an Royal Pass alıyorum. Bak şu an.
O mim de bitti değil mi?
Hay ananın ama.
<laughs>
Ya kardeşim iki kolsuz bir kolsuza demiş ki gel beraber kolsuz olalım. Ondan sonra iki kolsuz bir kolsuz diğer kolsuza demiş ki ne gerek var kolsuz olalım. Bir tane aramızdan daha kolsuz ölsün demiş. Ondan sonra bu hikayedeki iki kolsuzdaki kötü oynayan çocuk sensin. Teşekkür ediyorum.
Palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Bu uçağı açalım da keyfimiz yerine gelsin gene.
Allah.
Ya YouTuber'lar komik anlar falan ya. Barış G komik anlar ya. İzleyelim kardeşim. Bu neymiş böyle ya? Şaka lan. Barış G'nin bölümlerini seviyorum.
Adam Allah'ından bulu söylüyor.
Gerçekten benim Hasfor gerçekten
Aç kapıyı Aras Kargo. Aynen Aras Kargo aynen.
Yani muhabbet nereden başladı? Ben size özet geçeyim. Anlamayabilirsiniz.
Geç kardeşim.
Adam çocuk diyor ki bir tanesi Allah'ından bul diye söylüyor. Diğeri diyor ki ben bu uçak sahibi. Diğeri diyor ki aynen kardeşim aynen aç kapıyı Aras Kargo diyor. Ondan sonra diğer çocuk diyor ki niye yalan söyleyeyim diyor. O benim diyor. Başka birisi varsa o da diyor ki Tokyo'ya gel o zaman. O diyor ki Tokyo'ya gel o zaman. O diğeri de Allah'ından bul devam ediyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
Onu satayım. Ya bu Barışçı ne olmuş böyle ya?
Ben
Düllenmiş bu Barışçı be.
Uyardım benim kilimi çalmasın diye ama dinlemediniz. İlla istediniz ki böyle zor kullanalım. Yapmayın işte çocuklar. Çalmayın, atmayın o izmaritleri denize. Ne diyorum lan ben? O başka bir şeydi. Maymun yap.
Tamam.
<laughs> Ne oluyor lan?
Gördün mü? Bak bak.
Oha.
Oy. Çıktı Barış abi, tam 5'te çıktı.
Arkadaşlar böyle bir şey yapmak zorundayım.
Bu nedir arkadaş ya?
Bunu basmak zorundayım.
Bu bir kısa yol mu yani?
Çok sıkıntı. Yani şurada çok akıllı oynasam da bir şey değişmeyecek. Adam gelirse yukarıya ne yapacağız?
Formülü bu mudur? Barışçı oyunculuk mizah göz dolduruyor ya. Like'ım ananı satayım. 3.1 <laughs> K 3100 OS 1. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Videonun devamı gelecek. Bay bay. Güzel abi. Güzel abi. Güzel.